Hey Hilmi'cim, bu işler böyle. Bravo.
Ne haber tatlı serseri?
İyidir. Takılıyoruz. Avımıza göre.
Yine mafyayız kral.
Bakıyoruz. Evet. En sonunda takozumuzu aldık. Oy maşallah maşallah. Ey maşallah maşallah.
İnşallah, inşallah.
Çek bakayım beni.
Abi şey yapma. Görmesin.
Aldık takozumuzu. Yes. Hadi bakalım. Hayırlı işler, bol kazançlar. Hazır mıyız Ramocuğum?
Evet.
Buyur. Sendeyiz.
Bir saniye. Evet.
Tamam mıyız?
Aleykümselam abi.
Abiler var mı bir şeyler? Onu nereden yakaladın sen be ya?
Şöyle bir güzel parçamız.
Kravat gibi.
Evet. Şöyle mi tutalım?
İstersen kravat yap.
Bunu atıyoruz burada.
Rabbim vermiş gene bir tane, boş ver.
Aynen öyle.
Canlı mı? Aman tanrım.
Deli şöyle var.
Deli çocuklar.
Bitti mi? Bir tane de burada var. Kaçırmadan.
Bunu oraya koy.
Bir tane daha saklanıyor. Evet.
Şimdi birazcık büyük olduğu için diğer arkadaşlarımız küçük görünüyor ama.
Olaylar bunlar.
Alper Başkan'la
Güzel bir av oldu benim açımdan. Aldık bir tane en azından. Rahatladım.
suratı kestim galiba, bir şeyler yaptım ama.
Evet. Geldik evimize. Bakalım şu canavara.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
1 kilo 255 gram. Yani tahmin
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Evet, evimize kadar geliyor. 1 kilo 255 gram.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Kırmızı
Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try.
Evet, santimler
Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
aynen 38 37.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it